Akşamki konu sensin. Sensin derken şöyle bir durum var aslında. Geçen hafta bizim daha önce bizim aramızda olan bir arkadaş vardı. Çok sevdiğimiz bir arkadaşımız. Hala da seviyoruz kendisini. İnşallah Rabbim tekrar böyle bu yollara girmeyi nasip eder inşallah yani. Biraz ayrıldı, biraz koptu, başka yerlere gitti yani. Ama geçen hafta çok kıymetli bir şey söyledi yani. Abi dedi, keşke dedi o zamanlar ölseydim dedi ya dedi. Keşke o zamanlar bu işleri yaparken işte camilerde falan programlarımız vardı işte pazar sabah namazları çorba veriyorduk falan. O da çok aktifti mesela böyle. Çok çalışıyordu, Allah razı olsun. Allah kabul etsin. İnşallah hayatının diğer geri kalan kısmında o yaptığı hizmetlere hürmeten Rabbim inşallah tekrar bu yollara girmeyi nasip etsin inşallah. O bulaştığı işlerden kurtulmayı nasip etsin inşallah. Çok ciddi bir şey bu yani. Ben ya ve de durumu da iyi yani. Böyle kötü de değil. Burada çoğu arkadaşımız tanıyor mesela. Böyle yani keşke ölseydim diyebilecek durumda değil yani. Böyle arç borç batağında böyle hastalık ustalık şeyinde değil. Gayet durumu iyi bir arkadaşımız yani. Özellikle Ulu Cami'de çok ciddi şeyler oldu yani. Yani arkadaşlardan bir tanesi. Vallahi direkt öyle dedi ya. Camide geçen hafta camide keşke abi o zaman ölseydim dedi ya dedi. En azından dedi bir kurtulma şansımız, bir tutunma şansımız vardı dedi. Şimdi bu şekilde ölürsek vallahi mahvolduk dedi. Dedim oğlum tutan ne yani, dön tekrar. İnşallah döneriz dedi yani. Allah yani dua da olsun inşallah bu akşam konuştuklarımız onun adına da. Çok ciddi bir iş. Yani konumuz biziz yani. Konumuz sensin yani abi. Biz ciddi bir yoldayız. Yani ciddi bir yola çıktık. Ve bu yolda kaybettiklerimizi ya da kazandıklarımızı tekrar telafi etme şansımız hiç yok yani. Hani hiç mi yok diyorlar ya. Hiç yok yani. Hani bunun farkındayız az çok ve bunun birbirinin bize telkinini yapmaya çalışıyoruz. Yani Rabbim inşallah dediğim gibi bunun farkında olmayı nasip etsin ve farkında olduğumuz için de her hafta burada yani ben de burada böyle bir arkadaşlarımız hepsi burada böyle bir hoca şeyle değil yani böyle bir birikimimiz yok, hoca altyapımız yok. Ama elhamdülillah bu konuda dertlenmiş birkaç arkadaş beraber toplandık. Ne yapabiliriz? Etrafımızdaki bu durumdan rahatsızız. Dedik bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Öncelikle kendimizi muhafaza etmeye çalışıyoruz. Öncelikle kendimizi muhafaza ediyoruz diye düşünüyoruz yani. Rabbim inşallah daim etsin deyip
Allah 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 ma lana mawlan siwa.
dediğimiz gibi her hafta bizim başlangıçta klasik başlangıç sözümüz var. Yani Yaşar abi de bu hafta şey atmış, grubu atmış, hani dua olsun diye her hafta olduğu gibi etrafımızdaki bunca fitne fesada rağmen bizi burada bu şekilde bu işler yapmayı nasip eden Rabbimize yarattığı varlıkların atomları sayısınca şükürler olsun yani. Biz etrafımızda neler olduğunu hepimizin farkındayız. Gerçekten insanlar çok kötü durumda. Birkaç tane daha arkadaşımız darda olan arkadaşımız var. Maddi manevi anlamda ciddi dara düşmüşler. Etrafımızdaki bu işte İnsanlığını kaybetmiş sistemlerin insanlık üzerinde çok ciddi baskıları var yani. Ya da işte insanlıkla hiç iş olmayan artık işte bir kumar belası ciddi manada her tarafımızı sarmış durumda yani. Her tarafımızı yani. Erkeği, kadını, kızı, herkeği, yaşlısı, genci işte kısa yoldan çünkü ciddi bir özenti var. Herkes gittiği yeri paylaşıyor, gittiği yeri böyle bir şey yapıyor falan. İşte ben de onun gibi yaşamak istiyorum ama o kadar çalışmak istemiyorum. Ben de işte o lüks içinde o arabaya binmek istiyorum, o tatili yapmak istiyorum ama öyle de çalışmak istemiyorum. Şeyinde bu sefer alternatif çıkış yolu şey oluyor abi yani. İşte evet hemen daha telefonu açtığınızda zaten işte evet bu hayatı bedavaya yaşamak ister misiniz? İşte bu hayatı çok kısa yoldan paylaşmak ister misiniz? Ben de işte geçen yıla kadar işte öyleydim böyleydim, arkasında arabalar şeyler filan. Ama yalan yani. Hani eskilerin çok güzel bir sözü var. Bedava peynir nerede olur Mehmet abi? Bedava peynir fare kapanında olur abi yani. Olmaz abi, kimse kimseye özellikle şu zamanda insanlar birbirine selam vermiyor çıkarsız. Sana binlerce lira para verir mi ya? Selam vermiyor adam çıkarsız yani. Şu zamanda. Adam sana binlerce para bedavaya verir mi yani? Vermez ama Rabbim inşallah bu hakikati anlayıp da hayatımıza sindirmeyi nasip etsin. O yüzden bu akşamki mevzumuz oydu yani. Bu akşamki konu sensin abi yani. Bu akşamki konu sensin abi yani. Gerçekten bir yola çıktık ve bu yolda eğer kazanamazsak, toplayamazsak karanlık bir vadiden geçiyorlar da diyor ki ayağınıza batan şeyler ne varsa doldurun, doldurabildiğiniz kadar ceplerinize, koyunlarınıza doldurun diyorlar yani. Doldurun diye söylüyor. Karanlık görmüyorlar. Tabii bir iki topluyorlar böyle koyuyorlar ceplerine falan, ağırlık yapıyor. Ya bunlar ne diyorlar ya ama ne bu ne cebimize taşıyoruz falan, koynumuza boynumuza doldurduk bunları diye. Karanlık vadiden bir çıkıyorlar abi aydınlık. Hepsi elmasmış yani. Eyvah şimdi tekrar geri dönsek falan bitti yani. İşte tam da öyle bir durumdayız abi şu anda yani. Gerçekten toplayabildiğimiz kadar toplayalım bu elmasları inşallah. Yani burada geçirdiğimiz zaman dilimlerini ya da işte Allah için bir şeyler yaptığımız, Allah için bir şeyler yapmaktan kastımız şey değil abi. Yani böyle sürekli böyle zikir halkalarına katılmak falan değil yani. Bugün Volkan kardeşim çıkıp dese ki evden çıktığında buraya gelirken ya da herhangi bir yere işe giderken ya ben şu Mehmet abiye bir uğrayayım, bir selam vereyim. Gerçekten manevi anlamda sıkıntıları var. Geçerken bir selam vereyim ona, bir halini hatırını sorayım. Belki o da kalbi ısınır deyip çıksa işte bu elmas bu yani. Ama işte biz işte maalesef çıkarsız insanların birbirine selam vermediği bir toplumda bunu anlamakta çok zorlanıyoruz. Hemen insanlar tabii ne yapıyorsun, nereye gidiyorsun, nereye hizmet ediyorsun? Tabii ki nereye hizmet ediyorum? Kendime hizmet ediyorum yani. Bana ben lazımım yani. Çünkü gittiğim yerde annem, babam, eşim, amcam, dayım, her kim olursa olsun yani. Devlet başkanım, padişahım, kralım fayda etmeyecek yani.
Öyle bir yere gidiyoruz. O yüzden konu biziz yani. Konu sensin. Konu hepimiziz yani. Bu konuda ciddi manada Rabbim inşallah böyle dünyaya gösterdiğimizin aslında 3-4 katını ahiret için göstermeliyiz de en azından yarısını bari gösterebilsek yani. Dünyaya gösterdiğimiz hassasiyetin, çabanın, çalışmanın yarısını bari ahiret için gösterebilsek belki Rabbimize yüzümüz olur yani. Ama dünyaya gösterdiğimiz, yani gösterdiğimiz şeyden kastımız ne abi? 10 saat 12 saat hiç düşünmeden çalışıyoruz yani dünyalık. Yani günlük bir saat namaz gibi olmazsa olmaz ibadeti yapmakta zorlanıyoruz. Ona bin bir tane bahane buluyoruz yani. Adamı emekli etmiyorlar abi primleri yatırmadan, şey yapmadan. Şurada 20 sene 25 sene emeklilik maaşı alamıyorsun yani. 5-6 bin gün prim yatırmadan yani. Yani Rabbimize samimi olamayız bu sefer. Allah inşallah bunun farkındalığımızı arttırsın inşallah yani. Farkındalığımızı arttırmak için de burada elimizden geldiği, dilimiz döndüğünce bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bir şeyler anlatmaya çalışıyoruz. Bunu da dediğim gibi bunları anlatırken de aslında asıl gayemiz, asıl hedefimiz kendimizi temiz tutmak, diri tutmak yani. Diyor yani Rabbinizin katında yerinizi merak ediyorsanız Allah'ın sizi neyle meşgul ettiğine bakın dünyada diyor yani. Neyle meşgul oluyorsun? Allah sizi neyle meşgul ediyor yani? Elhamdülillah ki biz planlı programlı bir şekilde haftanın belirli günlerini, belirli saatlerinde onun yolunda bir şeyler yapmaya çalışmak gibi bir derdimiz var. Yapıyoruz, doğru yanlış, yani eksiktir fazladır şeyimiz var ama iddiamız yok ama en azından huzuruna çıktığımda ya Rabbim işte evet böyle böyle eksik yanlış böyle bir şeyler yapmaya çalışıyorduk. Elhamdülillah bize bunu nasip etti. Biz de bu nasibi, bu nimeti değerlendirdik demek gibi bir derdimiz var abi yani. O yüzden dediğim gibi yani o cemaat ya da bu cemaat fark etmez. Allah hepsinin sayısını arttırsın, hizmetlerini arttırsın. Çünkü sistemli bir şekilde saldırı var bize ve evlatlarımıza, dünyadaki insanlara sistemli bir saldırı var abi. Bu sistemli karşısında Abdullah abi sen diyemezsin ki ya ben evde yalnız başıma evde Yasin okuyup da ben bu işleri kurtarırım diyemezsin yani. Üstüne ordu saldırıyorsa sen de mecbur bir orduya tabi olmak zorundasın yani. Onun donanımıyla donanmak zorundasın, yoksa darmadağın olursun yani. Çünkü saldırı sistemli bir saldırı yani. Böyle kendi kendine alelade gelişen bir olay değil yani. Sistemli bir şekilde evlatlarımızın ve bizim imanımıza saldırılar var. Yani dünyaya bizi bağlayıp dünyaya tapmak gibi bir idealleri olan insanlar var yani. Biz de bunlara karşı inşallah zaten bu nefsimize çok tatlı gelen şeyleri kendi başımıza reddetmemiz, kendi başımıza burada dik durmamız çok kolay değil yani. Elhamdülillah Allah bize böyle 10-10 kişilik bir ekip nasip etti. Herkes kendi bulunduğu alanda böyle bir şey yapabilir. Kimse bunu engelleyemez yani. Bak bizi burasını Allah bize, Allah razı olsun Gürcan kardeşimiz buradan kira almıyor, şey yapmıyor. Yani biz de olabildiğince burayı temiz, diri tutmaya çalışıyoruz.
İşte insanların hani bu tür yerlere gidemeyen insanların, gitmeye çekinen insanların alternatif bir mekan olması için elimizden geleni yapıyoruz yani. Gelenlere de asbelkader biz de yatsı namazını kılacağız. Buyurun isterseniz beraber kılalım diyoruz. Ya da bakın diyoruz biz Kur'an-ı Kerim okuduk. Kur'an-ı Kerim'den böyle böyle öğütler aldık. Bu öğütler gerçekten yabana atılacak öğütler değil. Çok ciddi öğütler var burada yani. Deyip inşallah birbirimizin imanını tazelemek için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Allah inşallah bunları kabul etsin. Ve ahirette geçer akçe olarak hesabımızda biriksin inşallah yani. Ahirette geçer akçe olarak yani. Yoksa başka burada biriktirdiğimiz üstü o eurolu, dolarlı, işte Türk lirası banknotlar orada işe yaramayacak abi yani. Güzel bir şeyimiz vardı Ulu Cami'de arkadaşlarımız oradayken mesela işte musalla taşının üstünde çay dağıtıyorduk yani musalla taşının üstünde. Yani böyle biraz da şey olsun diye yani hani dikkat çeksin diye. Hani sloganımız da oydu, musalla taşı üstünde bergamot arabalı çay içmediyseniz bekleriz filan camiye diye. Gerçekten hani hep hatırlatmak yani ecdadımız öyle yapmış abi yani hep mezarlıkları şehirlerin içine, şehirlerin merkezine koymuş ya. Öleceksin yani ne kadar yaşarsan yaşa, kral paşa ağa da olsan, fakir de olsan, hasta da olsan, zengin de olsan öleceksin yani. Madem öleceksin o tarafa hazırlık yapmak zorundasın. Bak burasını unutma. Çünkü dünya bize sürekli burasını unutturacak argümanlarla kaplanmış durumda. Hani bunları hatırlatmak için biz de öyle aklımız erdiğince. Çünkü dünyaya ait işleri öyle çok güzel yapıyoruz abi yani. Bir futbol organizasyonu atıyorum ya da bir parti organizasyonu, bir şey organizasyonu çok güzel yapıyoruz yani. Ama iş ahirete gelince tabii ya işte ama çalışmak da lazım. Öyle de böyle de falan gibi böyle garip garip bahanelerle şey yapıyoruz. Yani orada o zaman bir arkadaşımız demişti yani abi çay kaç para demişti. Dedim vallahi şu bak şu musalla taşı var ya dedim. Bu musalla taşının üstünde geçecek para varsa cebinde ver dedim yani. Nasıl yani dedim ya oğlum hepimiz bu musalla taşının üstüne konacağız yani. Hayır dedim musalla taşının üstüne konduğumuzda bu taşın üstünde geçecek para varsa cebinde ver. Ama yoksa dedim al inşallah bize geçecek para olarak geri dönecek falan. Aa iyiymiş falan abi dedi. Allah razı olsun. Yani öyle bir ilgi çekmek gibi, dikkat çekmek gibi şeyimiz olmuştu. Bunları arttırmanın çok kıymetli olduğunu düşünüyoruz yani. Tabii dediğim gibi Kur'an-ı Kerim'den duyduğumuz, anladığımız, Rabbimizin bize özellikle işaret ettiği ayetleri paylaşıp birbirimizin imanını arttırıyoruz. Bu akşamki konumuz da, bu akşamki sohbetimiz bizi daha önce birçok defa şey yaptığımız abi. Birçok defa dersini yaptığımız yani. İşte sinek, işte sivrisineğin kanadı, iğnesi, işte sinek cinsinden olan arının yaptıkları, işte gözleri, mercekleri filan bir sürü şey. Rabbimizin bunu birçok yerde bize örnek göstermesi, delil olarak bahsetmesi çok ilginç. Ben geçenlerde hani böyle işte notlar alırken işte burada konuşmak için bir şey notlar almaya çalışıyorum sağdan soldan. Çünkü kapasitemiz çok düşük yani. Bir altyapımız, temelimiz yok. Aldığım notlar arasında denk geldim böyle çok bu Hac suresinin 73. ayeti abi. Şey diyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Ey insanlar, size bir misal verilmekte, örnek verilmekte diyor. Dinleyin onu. Allah'tan başka kendilerine yalvarıp yakardıklarınız var ya, hepsi bunun için bir araya gelseler bile bir sinek yaratamazlar. Abi iddiaya bakar mısın ya? Koskoca kainatın sahibi abi. Kainatın sahibi bunu söylüyor. Yani Kur'an-ı Kerim'i gönderen Rabbimiz bunu bir ayet olarak diyor ki abi. Ey insanlar, size bir misal verilmekte. Bak misal veriyorum size diyor yani. Dinleyin onu. Allah'tan başka kendilerine yalvarıp yakardıklarınız var ya. Artık bunu herkes kendi dünyasında çeksin bir yerine abi yani. Allah'tan başka yalvarıp yakardıklarınız var ya. Ah o doktor olmasaydı. Ah İbrahim Tatlıses'in parası olmasaydı yaşayabilir miydi? Ah bizim falanca işte yerde bizim bir iç işlerinde bir şey var orada. Abi var, o olmasaydı. Ah işte o tekerlek çıkmasaydı. Ah o lastik patlamasaydı. Ya Allah nerede? Nerede bizim hayatımızda Allah? Hani Kur'an-ı Kerim'de okuyoruz yani, hatta Müslüm Gürses'in söyledi var ya, Allah istemezse yaprak düşmezmiş. Allah istemezse insan ölmezmiş. Allah Kur'an-ı Kerim'de ayet var yani, kuruyup düşen yapraktan haberim var. Yerin altına giren herhangi bir taneden haberim var. Onun çimlenmesinden haberim var diyor. Ama benim başıma gelen trafik kazasından, ecelden Allah'ın haberi olmasın ve Allah'ın bilgisi ve kontrolünde olmasın yani. O yüzden abi yani biz Allah'tan başka yalvarıp, Allah'tan başka kendilerine yalvarıp yakardıklarınız var ya, hepsi bunun için bir araya gelseler bile bir sinek yaratamazlar. Hepsi bunun için bir araya gelseler bile bir sinek yaratamazlar. Hatta sinek onlardan bir şey kapsa onu dahi kurtaramazlar. İsteyen de aciz, kendisinden istenen de. Yani burada insanlığın acizliğini ispat ederken çok güzel bir yere değinmişler. Bununla ilgili işte Müslüman bilim adamları araştırma yaparken çok güzel bir bu ayetin tefsirini yapan alimlerden de paslaşarak, birbirleriyle yardımlaşarak abi çok güzel bir mana çıkarmışlar yani. Çok hoşuma gitti bu mana, bunu paylaşmak istiyorum sizinle. 73. ayet bu. Onlar Allah'ı gereği gibi tanımadılar. Şüphesiz Allah çok güçlüdür, mutlak güç sahibidir. Onlar Allah'ı gereği gibi tanımadılar diyor. Gerçekten abi Allah'ı gereği gibi tanımak zorundayız. Yani evet, ben babamdan duydum bir Allah varmış. İşte herkesi cehennemde cayır cayır yakıp derilerini soyup tekrar yakıyormuş filan. Böyle bir Allah bilgisi, böyle bir Allah şuur bizi ahirette zor kurtarır. Böyle bir Allah bilgisiyle Allah'ın karşısına çıktığımızda yani çok Allah'la şey olamayız yani, muhatap olamayız yani. Allah muhafaza etsin. Onlar Allah'ı gereği gibi tanımadılar. Şüphesiz Allah çok güçlüdür, mutlak güç sahibidir dediklerinde abi bu ayet, sinek ayeti geldiğinde çok şey diyorlar. Hatta o zamanki işte müşrikler diyorlar ki ya Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, ya tamam anladık, Allah koskocaman Allah kainatı yarattı, güneşi, ayı yarattı, bütün insanları yarattı da şimdi bu Allah örnek vere vere sineğin kanadını mı örnek verdi yani?
Sineği mi örnek verdi? Hani böyle vurup öldürdüğümüzü, attığımız, tiksindiğimiz sineği mi örnek verdi Allah yani? Ya bu olmaz diyorlar yani. Bunu Allah böyle bir şey, koskocaman Allah buna mı düştü yani? Haşa. Diyorlar ama arkasından tabii bununla her geçen gün sineğin aslında işte biz dediğim gibi birkaç defa burada dersini yaptık. En az 3 defa hatırladığım kadarıyla. Dersini yaptık. O gözündeki, kanadındaki hikmetler, yani şu an bilimin çıkardığı şeyler çok ilginç. Ama bu ayete özel bir yorum çıkarmışlar. Çok hoşuma gitti. Ey insanlar, size bir misal verilmekte, dinleyin onu. Allah'tan başka kendilerine yalvarıp yakardıklarınız var ya, hepsi bunun için bir araya gelseler bile bir sinek dahi yaratamazlar. Hatta sinek onlardan bir şey kapsa onu da geri kurtaramazlar. İsteyen de aciz, kendisinden istenen de. Abi bunun açıklamasını yaparken diyorlar ki o zaman Kabe'nin içindeki putlara yemekler götürüyorlar o müşrikler. Kabe'nin içindeki putlara yemekler götürüyorlar. Tabi havada sıcak ya orası, sıcak iklim. Yemeklerin üstüne sinek konuyor. Sinekler konuyor, şey yapıyor falan. İşte kovalıyorlar, şey yapıyorlar falan. Diyorlar ki yani bu ayetle nasıl bir bağlantısı olabilir? Abi sinek normalde katı gıdaları tüketemiyormuş. Yani sinek katı gıdaları salgıladığı bir enzim ile sıvılaştırıp öyle çekiyormuş borusundan içeri yani. Sineğin öyle bir durumu varmış yani. Bak şimdi bir dakika, sinek dedik, bir enzim salgılayacak dedik. Hani lavabo açıcı gibi var ya, <laughs> katı parçaları parçalayıp şey yapıyor ama onu yapan bir fabrika var yani. Ambalajın etiketini yapan, bize tanıtımını veren bir fabrika var. Şimdi diyor sinek abi katı gıdaların üstüne bir enzim salgılayıp, aa enzim, evet enzim lan sinek salgılıyor, bir dakika. Yani böyle vurup attığımız üstüne sinekleri sıktığımız sinek enzim diyoruz. Katı gıdaları parçalayıp kendi midesine indirebilecek bir enzim salgılıyor ve öyle çekiyor. Tabii öyle çektikten sonra da midesine öyle girdikten sonra da sen sineğin karnını yarıp da o yiyeceği oradan alsan bile artık o yiyeceğin eski haline dönüşmesi mümkün değil diyorlar. Ayete sonuna geliyoruz abi, ne diyor? Hatta sinek onlardan bir şey kapsa onu dahi kurtaramazlar. İsteyen de aciz, istenen de aciz. Bununla böyle güzel bir yorum yapmışlar abi. Bununla şey yapmışlar, bağdaştırmışlar ayeti böyle. Elhamdülillah gerçekten hani dediğim gibi birçok defa hatta daha Risale-i Nur'da Üstad'ın da büyük bir yer ayırdığı, hatta Melik'le beraber aradık. 3. nükte 27.
Sinek Risalesi'nde geçiyor ya. Sinek Risalesi geçiyor.
İşte o küçük kitapta varmış o. Büyük kitap lemalarda yok. 28. lema ikinci nükteden başlıyor. 3. nükte yok. Ara ara bulamadık. En son Melik küçük kitapta bulmuş. Çok güzel izahı var orada da. Gerçekten hani Allah Üstad'dan razı olsun inşallah onu da önümüzdeki derslerde yapacağız ama dediğimiz gibi abi yani burada yani Rabbimizin bizi kendisini tanıtmak için, tanıttırmak için. Neden tanıtmak için? Çünkü onlar Allah'ı gereği gibi tanımadılar. Şüphesiz Allah çok güçlüdür, mutlak güç sahibidir. Yani biz başımıza gelen her hadiseyi Her hadisenin Allah'ın kontrolü, bilgisi ve ilmi dahilinde olduğunu unutuyoruz çoğu zaman abi. Bu bana bundan geldi diyoruz yani. Bu bana bundan geldi. Bu böyle oldu falan diyoruz yani. Bunu bu yaptı. İşte bu doktor çok kuvvetli. Bu doktor çok eli şifalı. Ama orada işte Allah'ı maalesef unutuyoruz ve zamanımız da dün herhalde burada konuşuyorduk, yine şey yapıyorduk. Çok hızlı geçiyor abi yani. 3-5 yıllar geri baktığımızda bir yıl gibi olmuş diyor. Bir bakıyoruz sayı 5 yıl geçmiş aradan yani. Çok hızlı geçiyor. Bunun bir ara biz şeyini yapmıştık. Çünkü diyor neden hızlı geçiyor zaman? Eskiden işte zaman aynı. Pay, payda ve ortada çıkan zaman aynı abi. Ama payda çok fazla. İnsanların uğraşları çok fazla. Yani bugün en az telefonla görüşenimizin telefonu şeyine bakalım. En az 100-150 kişi var telefon rehberimizde yani. Günlük en az görüştüğümüz 10 kişiyle görüşüyoruz yani. En az görüştüğümüz yani anne babamız da şey. Eskiden bu kadar bu meşguliyet yoktu. Şimdi telefonu aldığımızda en az hepimizin bakalım 3-4 saat telefonda geçirdiğimiz, sosyal medyada geçirdiğimiz ya da sağda solda geçirdiğimiz zaman var ya da oyunla geçirdiğimiz zaman var yani. Zaten 8 saatin uyumuşsun, 8 saatinde çalışmışsın. Bunun tuvaleti var, yemek ihtiyacı var falan. O yüzden şimşek gibi geçiyor zaman geliyor bize. Yani önümüzdeki yıllar tabii insanların meşguliyeti bilerek arttırılıyor. Muhtemelen işte sadece bu hedonizm diyorlar herhalde. Yani sadece zevk alma, keyif alma dünyadan yani. Başka hiçbir şey yok yani. İnsan dünyadadır ve keyif almak için her şey mübahtır yani. Alabildiği kadar en yüksek keyif almalıdır. İyi de kardeşim benim başımda bu ölüm gibi bir musibet varken, benim başımda ölüm gibi bir hakikat varken ben dünyadan nasıl keyif alırım yani?
Abi bölmeyeyim diye dedim.
Tamam abi.
<laughs> Kusura bakma. Çorlu'ya gideceğim de abi ya.
Tamam abicim.
Kusura bakma.
Tamam, kendine bak.
Cümleten hayırlı akşamlar.
Eyvallah. Görüşürüz. Yani benim başımda böyle bir hakikat varken nasıl dünyadan keyif alırım yani? Tam dünyadan keyif almaya uğraşıyorum. Pat bir tane sela okunuyor. Bütün keyfimi kaçırıyor yani. Nasıl dünyadan keyif alacağım? Sadece benim sela benim için değil, sevdiklerim için de okunacak bu sela.
Fethiye'de bile 5 defa ezan okundu abi sabah.
Aynen öyle. <laughs>
Tatile gitmişik.
Fethiye gibi yerde 5 defa değil mi? 5 tabii.
3-4 vardı yani.
Sabah namazından sonra bir de erken saatte yani. 5 defa sela okundu ya. Ya dur şuranın keyfini çıkaralım arkadaş ya. Abi aynı camide. Ya cami de çok yakın ya. Biz buradayız, karşı köşe gibi cami mesela böyle. Bir başladık lan dedik acaba tekrar darbe falan mı oldu? Ne oluyor lan hep selalar? Durmuyor arkası arkasına yani.
Oraya lazım abi.
Abi gerçekten yani.
Oraya çok yer lazım.
Yani dedik ya şu mekanın bir keyfini çıkaralım yani. O selalar arkası arkasıya. Ama dedik abi evet elhamdülillah Rabbim bizi kale aldı da yani bunlarla bu dünyayı buraya dalmamayı yani nasip etti bize. Yoksa dalmamak çok öyle zevk alma, keyif alma şu anda insanların üstüne oynanan en büyük oyun yani abi. Dünyadan keyif almalısın yani. Evet alalım keyif. Almayalım mı? Müslüman dünyadan keyif almıyor mu yaşam? Çok daha fazla keyif alıyorum ben yani. Ben bu ölüm hakikatini çözdükten sonra benim için her şey çok daha kolay oluyor abi.
Ama çözmemiz lazım ölüm hakikatini yani. Evet, ben burada geçici bir süre buradayım. Evet abi.
Geçen hocanın bir tanesi diyor ki, ya diyor, ölmekten niye korkuyorsun diyor. Düşmana gitmiyorsun diyor. Rabbine gidiyorsun diyor.
Ya gerçekten öyle abi. Yani
Gittiğin yere bak diyorsun. Oraya hazırlan ki diyor, mutlu olasın diyor.
işte iş orada işte abi yani.
İş orada işte abi. Hazır, hazır değil.
Hani bizim bunu bu kadar böyle şey yapmamız, hani ölüm bize öcü gösterilmesi, işte mezarlıkları dışarı taşıma. Ya dur şimdi ölümden de bahsedip tadımızı kaçıracak abi, bu tat kaçacak yani. Bu tat kaçmak zorunda. Her türlü kaçacak yani. Ve dediğim gibi bir daha da geri dönüşü yok. Ne kadar toplayabilirsen topladın şimdi. Orada bir daha geri dönüşü yok yani. İnşallah öbür türlü ben şu anda elhamdülillah evet sadece ölüm sadece benim için de değil yani. Tamam, benim ölümüm benim canımı sıktığı gibi benim birinci derece yakınlarımın ölümü de canımı sıkıyor yani. Sadece kendi ölümüm değil ki. Evliysem evladım varsa annem, babam, abim, dayım, yengem, kız kardeşim ölecekler abi. Benden önce ya da sonra ölecekler yani. Ya böyle bir hakikat varken ben nasıl keyif alabilirim dünyadan yani? Önce bunu çözmem lazım benim. Elhamdülillah yani bunları çözmek için Rabbimiz bizi yalnız başına bırakmamış. Yani bize kitaplar göndermiş, kitapları izah edecek elçileri göndermiş. Sohbetin başında dediğimiz gibi elhamdülillah ona yarattığı varlıkların atomları sayısınca şükürler olsun ki yani o bize misal vermektedir ya, ey insanlar size bir misal verilmekte yani. Yani misal sivrisineği ya da sineği misal verirken Cenab-ı Allah bize gerçekten evet bakın bunlar bu küçücük hayvan bu işleri kendi kendine, bu kimyayı, bu salgıyı bilmem neyi kendi kendine yapabilecek kapasitede olduğunu düşünüyorsanız zaten sizi kale almıyorum der yani. Yani bu hayvanın, bu küçücük sinek dünyaya geldiği gibi bütün bu donanımlarla donanmış vaziyette. Gözünde bilmem kaç, 254 tane mi de bir tarafında gözünde mercek varmış sineğin yani. Yani dediğim gibi bahsettiğim aslında Üstad'ın diğer şeyde o sinek risalesinde çok daha açık izah ettiği yerler var. Yani onunla da böyle bir ufak tefek sadece açıklama yapalım. Bir dahaki derse kalsın inşallah. Bir dahaki haftaya kalsın. Sinek Risalesi diye bir bölüm var. Okumanızı mutlaka tavsiye ederim yani. Çok güzel. Hani hatta böyle sineklere bak, bütün o bakışımızı değiştirecek bir durum yani.
Tabii adamlar yakın fotoğraf çekiyor. Sanki bir şey ya hani
Uzay üssü yani. <laughs>
he, küçücükken görmüyorsun insan gözüyle ama adam onu yakınlaştırıp yakından fotoğraf çektiğin zaman herkes o tabiattakiler, hadi bizim kara sineği boş ver.
Kara sinekten bahsediyor abi yani. <laughs>
Yani çok değişik bir yapıları var abi. Hani
Gerçekten öyle. Yani o yapı kendi kendine oluşamayacak ve gerçekten böyle çok ciddi bir sanatkar tarafından ve her şeyin sahibi olan, ilmi olan, bilgisi olan bir sanatkar tarafından böyle çok hassas, hani saat ustaları var ya böyle gözünde şeyler var abi, incecik şeyler. Abi onlardan çok daha ince sanatlar var sineğin üstünde yani.
Tabii kıvrımları falan.
Çok ince sanatlar. Merceklerle donatılmış. Her tarafı, kanadı ayrı bir şey. Hatta Mevlana mı diyordu abi şey? Orada Risale-i Sonunda diyor. Bir sineğin kanadını 40 kanıya yükledim de taşıyamadı. 40 kanı taşıyamadı diyor ya. Bir sineğin kanadını yani.
İlmindeki
O kadar sanat işi.
O kadar sanat var üzerinde yani. Dediğim gibi bu ayet gerçekten bu böyle kendimize serlevha yapılabilecek bir ayet. Ama biz sineklerle ilgili dediğim üstünkörü üstadın bahsettiği sinek risalesinde haftaya inşallah onu işleyeceğiz. Kısa bir bölüm böyle girişgah olsun. Zira sineklerin mikrop taşıyıcı değil, aksine mikrop emici olduğu kesretle yaratılmasının, yani çokça yaratılmasını. Bir dakika şimdi bak, neden Allah dedim? Allah'ın her şeyden haberi var, ilmi var, bilgisi dahili var dedik abi. Yani bu sinekleri bu kadar çok yaratılmasının bir hikmeti olmalı.
Örnek olsun diye diyorlar ya, 5 milyar yavru yapıyormuş ya bir sinek bir sezonda yani bir şeyde. Bir yavru bir sinek.
Ve yani bunların bu kadar kesretle yapılması. Yani diyor değerli şeylerin nüshaları çoğaltılır diyor yani. Biz tabii ne ay sinek falan böyle yapıyoruz ya abi. Ya Cenab-ı Allah bunları bu kadar çoğalttıysa, bu mahlukatı bu kadar çoğalttıysa mutlaka bir hikmeti vardır diyor. Senin inandığın Rabbin hikmetsiz iş yapıyor mu? Boş iş yapıyor mu? Yapmıyor. Bu kadar çoğalttığı sinekte acaba ne hikmet var? Sen niye bunu öldürmekle uğraşıyorsun? Niye bunu yeryüzünden kaldırmakla uğraşıyorsun? Abi çok güzel Volkan'ım. Vallahi çok güzel yani.
Şimdi anladım aynen abi.
Ya bu kadar sinek Allah şeysiz, hikmetsiz iş yapar mı Rabbimiz?
Yapmaz asla.
Estağfurullah yani. O zaman diyor abi ne olur diyor bunları yok etmeye kalkmayın. Üstad işte hatta şeyde Denizli hapishanesinde geçen bir hadiseye örnek başlayarak verip arkasında o Risale'de sinekle ilgili çok güzel şeyler izah etmiş. Dediğim gibi zira sineklerin mikrop taşıyıcı değil aksine mikrop emici olduğu, kesretle yaratılmalarının ise çok hikmetli ve insanlar için çok faydalı olduğu izahlı ve son derecede iddialı bir şekilde ilim aleminde ilk kez görülüyor. Bir kitabın satırlarında, sayfalarına ilk kez arıza endam ediliyordu diye. Tabi diyor bunu diyor açıklamasını da yapmış abi. Üstad vefat ettikten sonra bu sinek risalesini herhalde tab etmişler, Türkçe'ye çevirmişler, Latin harflere çevirmişler. O zamanlar yapsalardı diyor bunu kimse anlamayacağı için şey olurdu diyor yani.
Abes olur.
Abes olurdu diyor. Ama diyor işte yakın zamanda diyor işte Üstad vefat ettikten sonraki işte bilimin geliştiği ve sineklerin neler yaptığı, nasıl donanımlara sahip olduğu ortaya çıktıktan sonra bu risalenin şey yapması da öyle bir hikmeti vardır diyor. Gerçekten dediğim gibi Rabbim inşallah bu hakikatleri anlamayı, anladıktan sonra birbirimize haberdar etmeyi, yani yarın işe gittiğimizde, yarın herhangi bir yere gittiğimizde ya evet yani bizim inandığımız Rabbimiz sineği örnek veriyor ama sinek öyle sinek değilmiş ya, bir daha yani sineği böyle vururken bir daha <laughs> böyle böyle olacağız ya, olmamız lazım yani. O üstündeki donanımlara bakarak ve Rabbimizin bize misal olarak verdiği, tam olarak misal olarak verdi. Ey insanlar, size bir misal verilmekte, dinleyin onu diye üstüne basa basa bize bizim dikkatimizi çekmeye çalıştığı, ey insanlar size bir misal verilmekte, dinleyin onu, Allah'tan başka kendilerine yalvarıp yakardıklarınız var ya, hepsi bunun için bir araya gelseler bile bir sinek dahi yaratamazlar.
Çok büyük iddia abi ya. Yani çok küçüklükte çok büyük bir iddia yani. Misal verilmekte, dinleyin onu. Hatta sinek onlardan bir şey kapsa onu dahi kurtaramazlar. İsteyen de aciz, kendisinden istenen de yani. Kurtaramazlar dediğinin izahını anladık mı abi tam olarak? Yani sineğin beslenme metodu katı maddeleri salgıladığı bir sıvıyla sıvıya dönüştürüyor. Öyle çekip emiyor. Tekrar sineğin midesini yarsan bile işte biz şimdi patates yesek ya da işte atıyorum başka bir yiyecek yesek karnımızı yarıp onları midemizde öğütülmeden çıkarabilirler yani. Ama sineğinki öyle değil diyor abi yani. Onu çıkarsan da artık eski aldığı, diyelim ki orada işte bir soğan vardı ya da işte başka bir yiyecek vardı yani. Onu alıp eritti, midesine attı, bitti artık. Onun eski formuna dönüşmesi imkansız. Bunu anlatmaya çalışıyor abi. Hatta sinek onlardan bir şey kapsa onu dahi kurtaramazlar. Kurtaramazsın. Oradan bir şey kaptı mı sinek bitti diyor yani. Elhamdülillah. İnşallah Rabbim bu hakikatleri böyle görüp anlayıp birbirimize böyle aktarmayı ve bunlardan ibret alıp da misal görmeyi nasip etsin hepimize inşallah. Allah rızası için El Fatiha abi.